Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Idle Berserker isimli mobil bir oyunu tanıtacağım. Oyun hem Google Play Store'da hem de Apple'ın mağazasında bulunmakta. Gelin hep beraber ön bir inceleme yapalım. Evet arkadaşlar, oyun kendi kendine siz offline olduğunuzda da farm'a devam ediyor. Mantığı zaten idle. Burada Hero sekmemiz var arkadaşlar. Hero sekmesinde statlar, ustalık, uyanış, uyanış yetenekleri, rünler ve dünya taşı bölümleri var. Burada gördüğünüz statları oyunda kazandığınız altınlardan yükseltiyorsunuz. Atak, can, kritik şansı, kritik damage ve saniye başı yenileme. Ustalığa baktığımızda ustalıkta yine atağımız, canımız, kritik şans, kritik damage, gold, XP, attack speed, skill damage, boss damage ve artırılmış atak ve artırılmış can var arkadaşlar. Bunları da statlarla yükseltiyoruz. Statlar her level aldığımızda 3 puan bu yukarıya geliyor ve size dağıtıyorsunuz. Uyanışta da belli bölümler var. C, B, A, S gibi siz geçtikçe yükselen ve gücünüzü arttıran görüyorsunuz burada bunlar ek arkadaşlar. Ve istenenleri tamamladığınızda bir sonraki challenge'a girebiliyorsunuz. Gücün ne kadar arttığını ekranda görün. 2000'den 7500 yüzdesel olarak yükseliyor. Berserkeriniz de yükseliyor. Bu taşlar arkadaşlar oyunda zindanlar var. O zindanlardan elde ediyorsunuz. Onları da göstereceğim. Burada da uyanış yeteneğimiz var. Uyanış yeteneğini oyundaki bu rollarla arkadaşlar, yani zar atıyorsunuz. Zarlar sizin için yukarıya belli aralıklarla yetenekler getiriyor. Atak, kritik şans, kritik damage, aklınıza ne geliyorsa, oyunda ne varsa getiriyor. Ben buradan atağı tercih ettim. Rünlere baktığımızda rünler arkadaşlar sizin yine atak speedinizi, kritik şansınızı, skill damage'inizi, boss hasarınızı bunları arttırıyor. Bir yandan kaçınma şansı, boss damage'i, skill damage, gold görüyorsunuz. Buradan da gold geliyormuş. Berserk hasarı, uzaktan hasarlar, bunları da arttırıyor. Oyuna yeni gelen dünya taşı var. Bu dünya taşı da içerisinde bazı özellikler barındırıyor. Artırılmış hasardan tutun da XP kazanmaya kadar, can, atak, berserk'i açtığınızda o an verilen hasar, yeniden can, kritik damage gibi türlü türlü özellikler veriyor.
Evet, şimdi arkadaşlar ekipmanlardan hızlıca bahsedeyim. Ekipmanlar girdiğiniz bölüme göre droplanıyor arkadaşlar. Ben mesela burada A3 seviyesinde kılıçlardan 20 tane farmlamışım. Bu aşağıya doğru her 5 tane de bir tane bir sonraki itemden çıkartıyor sizlere. Ben mesela buradan bakın bir tane S yaptım. 13 tane bundan var. Şimdi buraya geçecek. 2 tane verdi. Eldivenden de aynı şekilde burada 12 tane olmuş. O da aşağıya geçti. 5 tane herhangi birinden bulduğunuzda bir sonrakine bir tane veriyor. En zoru zaten kolye. Kolye ilerleyen seviyelerde açılıyor. Bunu da böyle birleştirdik. Hem bu yapmış olduğunuz işlemler size elmas olarak geri dönüyor arkadaşlar. Bakın. Yaratık öldürdüğüm için elmas. İşlemleri birleştirdiğim için elmas şeklinde bana geri dönüyor. Skill'ler arkadaşlar. Skill'ler oyunda çok önemli. Ben sadece bunları şimdi üstünkörü anlatacağım. Oyunda skill'ler size çok lazım. Yani ilk başlarda kullandığınız skill'lerle bakın S seviye, SR seviye skill'lerimiz var. Bunları da farm'a göre veya boss'a göre değiştiriyorsunuz. Pasifleriniz de aynı şekilde farm yapmanıza göre, boss'a göre değişiyor arkadaşlar. Tak çıkar yapıyorsunuz. Bunları daha sonraki videolarımda anlatacağım. Şimdi Dungeon'dan bahsedelim. Dungeon'da arkadaşlar yeteneklerimizi, atağımızı, kritiğimizi, aklınıza ne geliyorsa yükseltmek için bir kısımdan bahsetmiştim. İşte oradaki altını buradan da sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Anahtarınız olduğunda giriyorsunuz. Bölümü başarıyla bitirirseniz size hem altın hem de elmas veriyor. Adamant Mine'ı. Burası da arkadaşlar silahlarınızı yükseltmek için kullandığınız parçayı size veriyor. Bunun da anahtarını her gün alırsanız belli bir miktarda size fayda sağlar. Burası normal girilen bir yer. Eğer gücünüz fazlaysa arkadaşlar buraya hep girin ve sonuna kadar geçmeye çalışın. Bakın ben mesela bunları eğer 20 saniye içinde yaratıkları öldürürsem alacağım. İşte bizim uyanış kapasitemizi arttıran taşlar burada arkadaşlar. Bu taşları bu boss'u keserek elde ediyoruz. Bu çok önemli. Burası da yeniden anahtarla girdiğimiz bölüm. Marketten bunun anahtarları da almayı unutmayın. Bu da size bolca arkadaşlar rün veriyor. Burayı da geçmek kolay değil. Bunu da unutmayalım.
Günlük dungeonlar oyuna yeni geldi. Buraları da 9'a kadar çıkarmanız eğer güçlüyseniz iyi olur. Onun dışında geldiğiniz en son noktaya gelin ve her gün buradan sweep yapın arkadaşlar. Bölümü direkt bitiriyor. Black Knight burası da arkadaşlar normal girilen bir bölüm. Anahtara falan ihtiyacınız yok. Haftalık olarak belli bir rank tablosu var. Belli ödülleri var arkadaşlar. Top 10'a, top 30'a, top 50'ye girebilirsiniz ve minimum bu ödülleri 5000, 10.000, 15.000 elmas alabilirsiniz. Bunlardan bahsettikten sonra şimdi şundan bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Burada hem ücretsiz hem de ücretli bölüm var. Bu bölümlerde her aşamaları geçtiğinizde bakın ne yazıyor? Her gün oyuna gir ve ödüller kazan. Bunları bu şekilde alıyorsunuz. Level 1 pass yine ücretsiz kısmı var. Bölümleri geçtikçe sizden istediği bazı şartlar var. Sağladıkça bunları alıyorsunuz. Level 2 de aynı şekilde ücretsiz ve ücretli kısmı var. Aşağıdaki kısım ücretsiz arkadaşlar. Siz bunları bölümleri geçtikçe alıyorsunuz. Normal ödüller veriyor. Çok güzel ödüller değil ama sizi gayet yukarı seviyelere taşıyacak ödüller bunlar. Bunları da iyice kullanmak lazım. Bakın yine 500 yaratık öldürdüğüm için 50 elmas geldi. Şu an ben farm build'indeyim. Video çektiğim için. Dungeon'dan sonra Summon arkadaşlar. Summon'da görüyorsunuz hem silah eldiven hem ring, skill'ler ve kolye var. En zoru zaten kolye. 14.000 elmas istiyor. İlk yapmanız gereken bu silah box'ını arkadaşlar max'a çıkarmak. Her gün burada ücretsiz görüyorsunuz sol tarafta. Üçer tane video izleyerek elde edeceğiniz kutular var. Bunları kesin kesin açıyorsunuz. Bunları unutmuyoruz. Daha sonra shop'a geçelim. Shop'ta çoğu kişinin aldığı burada reklam kaldırma paketi var. Görüyorsunuz 49 liraya. Bunu alıyorlar. Bayağı avantajlı deniliyor. Sizin kullanmış olduğunuz ekranın üstünde buff'lar var. Yanılmıyorsam bu buff'ları hep açık tutuyor. Çok güzel XP, çok güzel altın kasıyorsunuz. Hasarınız da hep yüksek oluyor arkadaşlar. Benim size buradan alın diyeceğim. Oyuna ilk girdiğinizde eğer 40.000 elmasınız varsa burada bir tane kostüm var. O kostümü kesin alın. Normal kısmına geldiğimizde anahtarlar var. Bakın ben anahtarları almışım arkadaşlar. Bunları da elmas biriktirirseniz gücünüz yettiği ölçüde alın. Diamond kısmında da günde 3 tane free video izleyerek 600 elmas toplamda kazanıyoruz. Mirage zaten paket alanların bölümü. Burası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Şimdi burada questler kısmı var. Bu questler kısmında hem günlük görev hem de haftalık görevler ve ödülleri var. Bunları da elinizden geldiği kadar yapmaya çalışın. Farm kısmı da burası oluyor arkadaşlar. Siz ne kadar çok yaratık öldürür, ekipmanları yükseltir, silah, sandık, XP, aklınıza ne geliyorsa çağırırsanız o çağırma kısmından, summon sandığından bakın 200 elmas geliyor. Altınla level atlattırıyorsunuz statlarınıza. Ekipmanların yeteneklerini yeniliyorsunuz. Elmas kullanıyorsunuz. Level up skill yaptırıyorsunuz. Oyunda kaldığınız zaman süresince elmas kazanıyorsunuz. Burası da farm. Sonra menüde arkadaşlar önemli bir kısım var. Arşiv diye. Bu arşivde örnek sizden diyor ki normal 2'ye 10'u bitir. Sana 1000 elmas vereceğim diyor. 60 tane goblini öldür. Adamant 5. kata kadar çık diyor. Bu gibi burada görevler var. Bunları atlamayın ve buna göre ilerleyin arkadaşlar. İlk başta hedefiniz bunlara dikkat etmek olsun. Günlük burada arkadaşlar sizlerden 4 adet istediği görev var. Örneğin diyor ki senden şu silah, şu silah, şu eldiveni bana ver. Öncelikle veriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da sana 2 anahtar vereceğim diyor. Herhangi bir anahtar veya 2000 elmas vereceğim diyor. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bunları başlatıyorsunuz. Kimisi 2 saat, kimisi 4 saat, kimisi 6 saat oluyor. Bunları da video izleyerek kısaltabiliyorsunuz. Yanı başına video çıkıyor arkadaşlar. Ve mail kısmında oyunda 1 saatte bir, 2 saatte bir, isterseniz 3-4 saatte bir kontrol etmeniz gereken önemli bir nokta. Bu maili kontrol edin. Etkinlikten size arkadaşlar belli cüzi miktarda 3000, 5000 elmas, 10.000 elmas gönderiyorlar. Eğer oyunda bir hata olur giremezseniz 10.000 elmas, 20.000 elmas gibi ödüller de gönderebiliyorlar. Sonuncusu burada setting kısmında arkadaşlar kupon girmeniz için kısımlar var. Setting'e tıklıyorsunuz. Kupon yazan yere tıklayıp o gün size verilen kupon kodunu girdiğinizde yine belli miktarda elmas kazanıyorsunuz. Görüyorsunuz ekranda şu an Berserk aktif. Kuru kafanın gözlerinden alev çıkıyor arkadaşlar. Bu sizin atağınızı, kritiğinizi, Gücünüzü arttırıyor. Ve bölümü daha rahat geçebiliyorsunuz. Farm yapmak için de buradan arkadaşlar ben mesela kaçıncı kata kadar gelmişim? Buraya kadar gelmişim. Görüyorsunuz 4'ün 9'una kadar Master'da. Ben burayı girmiyorum farm yaparken. Neden? Yaratıklar benim ölçümde. Ben daha geri gidiyorum. Daha kolay bir kısma. Master 2'ye 1'de farm yapıyorum. Sizin gücünüz ne kadarsa kesinlikle gerilere gidiyorsunuz arkadaşlar. Örneğin siz Hard 4'e 10'a kadar geldiniz. Sakın burada farm'a bırakmayın. AFK'ye bırakmayın. Hard 2'ye 1, Hard 2'ye 5 gibi bölümlere bırakın ki aşağıda gördüğünüz ödüller çıksın ve siz bunları yükseltin. Çoğu oyuncu normal 2'ye 5'e bırakıyor. Kimisi hard 2'ye 5'e bırakıyor. Görüyorsunuz burada değerler var arkadaşlar. %0.60, %0.30 diye. Daha çok item çıkıyor arkadaşlar. 0.60, 0.30. Mesela benim farm yaptığım yerde bakın 0.30, 0.15. Daha düşük ama bunlar daha yüksek seviyeli itemler. O yüzden böyle. Oyun hakkında sizlere ön bilgiler vermeye çalıştım arkadaşlar. Eğer oyunda merak ettiğiniz şeyler olursa ben hep buradayım. Bilgisayar açık olduğu sürece sizlere Twitch'ten de yardım etmeye çalışırım. Twitch yayınlarıma da bekliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.